Anne siz ne zaman kardeş yapacaksınız diye tutturmaz mı? Ay kız Cazibe gülme vallahi. O kadar utandım ki. Yani yüzüm elbisemden daha kırmızı oldu inan.
E durup dururken nereden gelmiş ki aklına kardeş istemek?
Ay okulda işte herkesin kardeşi varmış diye bu da özeniyor. E, çocuk işte ne görürse onu istiyor.
Ama uşağın yüreğini kırmak olabilmez. Yani istediğini yerine getirmek lazımdı, öyle değil.
Cazibe.
E madem öyle ben de kardeş istiyorum Cazibe abla.
Itır.
Hem ben bu kinyaslı dünyaya bir daha çocuk falan getiremem.
Vallahi ben de sarı kara Fatmalı dünyaya böyle bir uşak doğurabilmem.
Selam.
Selam.
Hoş gelmişsiniz.
Ay Kemal, bu itfaiye arabası yine burada. Ay.
Simge.
Ay eğer ben itfaiye arabasıysam sen de at arabasını at.
Bana baksana Kemal ya, bu bana at dedi ya, at dedi.
At demedi hayatım, at arabası dedi.
Baksana sen, varoş divası seni var ya, bir temiz döverdim ama dua et. Dövme yaptırdım da kolum acıyor, o yüzden dövemeyeceğim.
<laughs> Ay, ay Cazibeciğim görüyor musun? Bir de koluna kelebek dövmesi yaptırmış.
He Mekbile bacı görmüşüm, Itır sen gördün.
Gördüm, ben de gördüm.
<laughs> Ay, demek at koluna kelebek kondu dedikleri bu olsa gerek.
Makbule Hanım, onun kol olduğuna emin misiniz?
Ya bana baksana sen, ben seni parçalarım biliyor musun? Sen ne biçim konuşuyorsun sen benden?
Hanımlar hanımlar lütfen ya.
Cazibeciğim ben bu kişnemelere daha fazla dayanamayacağım. Hadi bana eyvallah.
Görüşürük. Simge abla, dövmeniz hayırlı olsun.
Ay dövemedim ki Cazibe, dövemedim. Kaçtı gitti canım acıyor diye. Bunu mu diyorsun? Canım benim sağ ol, Kemal abinden gittik yaptırdık işte.
Ha gittik beraber yaptık. Ben destek olmak için cesaret vereyim diye ya. Ya bir şey söyleyeceğim. Sen e, git bence akor dövme ha. Elini şöyle tut, sabitle öyle git evde sen dinlen.
Ay akar mı bu?
Oo akar kokar. Ha naş naş.
Ay ben eve gideyim de kendimi böyle sabitleyeyim bari, ne yapayım Cazibe, akmasın.
Hadi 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 al.
Hadi, hadi ben kaçtım, hadi ben kaçtım.
Al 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 al.
Hadi canım benim, ay düşüyordum vallahi, öptüm.
Al. Koş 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 akmadan git.
Ee baba?
Ne e babası ya?
Simge'ye dövme yaptığına göre artık ben de yaptırabilirim demek oluyor galiba bu.
Hayır hiç de öyle bir şey olmuyor ya. Nereden çıkartıyorsun ki?
Kemal mızıkçılık eleme. Sen dünen dedin ki hayatımdaki hiçbir kadın dövme eleyebilmez ama bu kanunu böyle sarı kara Fatma için yumuşatabildinse bence kızın içinde yumuşatabilirsin, he?
Yok yok yumuşatabilemem. Hiçbir şey yapamam vallahi. Simge kaç yaşında kadın, on yaşına gelsin yaptırır. Ben babası olarak izin vermiyorum ya.
Of baba ya, çifte standart yapıyorsun. Dün dövmeden hoşlanmam diyordun. Simge'ye niye izin verdin o zaman?
Yavrucuğum sen çok mu ekmek tüketiyorsun? Beni niye bir kere de anlamıyorsun ya? Ben onun babası mıyım? Ben mi izin verdim ona? Onu babası düşünsün ya. Allah Allah ben sana izin vermiyorum. Bu kadar basit. Kapatın artık şu konuyu.
Kemal!
Cazibe o kadar.
Hayatın çifte standart baba ya, of!
Ayrıca söyle Simge, o kelebek dövmesinin modası yirmi sene önce geçti.
Yaxşı Itırcım, yaxşı. Mən atanın belə dansöz kimi qıvırmalarına alışmışam, sen de alışsan yaxşı olar.
Alıştım zaten Cazibe abla. Yarın öbür gün gider kendi koluna da dövme yaptırır. Sonra yine bana izin vermez.
Ne alakası var ya? Ne alakası var? Ben öyle bir şey yapmam ki zaten. Ne alakası var ya? Kapı çalıyor. Kapıya bakar mısın Cazibe? Kramp girdi elime ya.
İyi akşamlar Cazibeciğim, over.
Akşamınız hayır Gökşen Bey.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Geldi gene ailemizin voice-over'ı. Hadi bakalım Kemal, göster kendini. Hmm, mem, im, mum, kadın, mım, mam, mim, mum. Bana bakan bu kadın da kim yahu? Hoş geldiniz Gökşen Bey.
Ee, hoş bulduk Kemal'cim. <laughs> Yani sana bakan kadın kim bilmiyorum ama en azından Cazibe'nin bana baktığını biliyorum. Over.
Yo yo yo, onu öylesine söyledim, öylesine.
Ee, Kemal'cim senin sesine bir şey mi oldu? Bir gariplik var sende. Böyle sesi sanki kalın bağırsaktan falan diye çıkıyor ama yani burnunda et falan mı var? Aldır onu, aldır gitsin. Hatta aldırma böyle gitsin, güzel.
Var var, bir et var, bir et var.
Eh, neyse, e, neyse Cazibeciğim, eğer Afyon'a uçarsam sana pişmaniye getirme sözü vermiştim ya.
Aa, yoksa bugünkü uçuşunuz Afyon'adı, he?
Hayır, İzmir'eydi ama ben geçerken bir Afyon'a uğrayıp sana pişmaniye aldım.
Ah!
Söz vermiştim, ne yapayım?
Ah Gökşen Bey, çok teşekkür ederim. Yani bu vakitte böyle verdiği sözü tutabilen bir kişi tapmak asan iş değil, ele değil.
Hmm, ah, Gökşen Bey, isterseniz biz sizi daha fazla tutmayalım. Bakarsınız Cazibe'nin canı kayısı falan çeker, Atina'ya uçarken Malatya'ya uğrar, alırsınız. Ma ne ma ne ne na.
Kemal'cim, Cazibe istesin, ben kayısının en iyisini almak için Şam'a giderim. İyi akşamlar Cazibeciğim.
Akşamınız hayır Gökşen Bey.
Teşekkür ederim. Ve Kemal'cim burnundaki eti aldır, bir garip çıkıyor. İyi akşamlar. Over.
Tabii tabii aldıracağım. O eti nereye monte edeceğim görürsün sonra. Tip. Hamam sesi bu, hamam sesi. Kafadan çıkıyor. Bilmiyorsa öğrensin tip.
Kemal boş yere adamla yarışıp durma. Onun sesi Allah vergisi.
Çok affedersin ya. Onun sesi Allah vergisi. Benimki motorlu taşıtlar vergisi mi ya? Allah Allah. Hmm, ah. Bana bakan bu kadın da kim? Hmm, ah. Bak hamam sesi diye böyle çıkıyor.
Vallahi sen verdiğin sözleri tutmazsan diye hiçbir kadın sana bakabilmez Kemal. Hem Simge eleyipse bence Itır'da dövme elemeli. Elemeli.
Aa! Aa bu konu şey değil mi ya? Bizim az önce kapattığımız konu. Ona çok benziyor da vallahi bir anda hatırladım. Neyse ben süfreye geçeyim.
Yaxşı Kemal, yaxşı. Ağzımızın tadı bozulmasın. Sen de geç süfreye.
Tamam Cazibe abla, gerçi iştah kalmadı ama.
Bunu da götür.
Yahşi cazibe.
Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.